Merhaba arkadaşlar. <laughs> Şey oynuyorum. Fitness Simulator ve arkadaşlar bakın neydeyim. Beşinci şeydeyim. O yüzden arkadaşlar videoyu şu anda like atıp ım, abone olup beğenin, yorumlar açın, bildirimleri açın, like atın, abone olun arkadaşlar. Abone olmadıysanız abone olun. Like atmadıysanız like atın. Bildirimleri açmadıysanız bildirimleri açın. Ee, ondan sonra yorum yapmadıysanız yorumları açın arkadaşlar.
Her şeyi de yapın abi.
Tamam. Şimdi hemen hızlıca şuna geliyorum arkadaşlar. Aha aldı zaten direkt hepsini arkaya aldım. Oy. Oy oy oy. Halter kaldırıyorum. Okey tamam. Arkadaşlar halter güzel para. Halter güzeldir. Hı. Aha arkadaşlar gördünüz mü? Bir tane kaldırdım dolu verdi. Bakın. Kaldırıyorum doluyor. Kaldırıyorum doluyor. <laughs> Benim biraz daha büyüme almam lazım arkadaşlar. <laughs> Böyle olmayacak. Büyüyünce arkadaşlar kapasitemiz artıyor. Böyle olmayacak. Bir tane bakın arkadaşlar ekrana bastım doldu yani. Soba gitti. Ay gel şuradan boksa. Tiren ha. otuz k al. Çıldırtmayın beni. Books. Mega Books. Pro'yu da aldım arkadaşlar. Pro oldum. Evet bu kadar büyüyebildim. Ne oldu Harun?
Fortnite videosu çeksek olmaz mı?
Arkadaşlar <laughs> Harun'la gizli gizli bir şey konuşuyoruz. <laughs> Allah'ım sizden kaçmaz ama Fortnite videosu çeksek olmaz mı diyordu da. İşte kostüm mü alsam? Ay, acaba şunları mı? Dur şunları alayım.
Kostüm ale.
Evet zaten önümden böyle şeyler çıkıyor.
Kostüm ale.
Kostüm almayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar milyon kapasite yaptım. Milyon oldu. Arkadaşlar milyonluk kapasite doldurdum. iki yüz milyonum oldu. Salağa döndüm paradan arkadaşlar artık yani. O kadar param var ki. Ve bunu büyümeye harcayacağım arkadaşlar. bir milyon. iki milyon. yedi milyon. on beş milyon. elli beş milyon. seksen beş milyon. Hulk için arkadaşlar doksan beş milyon istiyor. Harun. Hulk, Hulkmaster bundan daha büyük Hulk, tamam mı?
Hı hı.
Hulk kadar olmak için doksan beş milyon istiyor.
Az para.
<laughs> Evet yaparım. Şimdi arkadaşlar zaten şunu satsam oldu bile. Bakın göstereyim. Aha bakın yaptım bile, gördünüz mü yani? Arkadaşlar sorun o değil yani. Ve arkadaşlar Lavaistan'a gideceğim şimdi. Lavaistan'a gideceğim. Lavaistan'da daha iyi arkadaşlar Lavaistan'dan alacağım şimdi. Lavaistan'a gidiyorum. Ve şimdi arkadaşlar kafamı sokacağım, gideceğim mi? Şuraya bakalım arkadaşlar, bu ne kadarmış? yedi yüz elli bey mi? Bin mi? Sala arkadaşlar bu oyun kazık kazık çıkıyorum ben bu oyundan. Kazık bu oyun, gelmeyin. What is color? Arkadaşlar Lavaistan açıktı bende.
Anladım. Anladım arkadaşlar. Hani Rabbit çektik ya yani bir üst sınıfa geçtim ya, kapandı, beş bin istiyor arkadaşlar. Davastan'da beş bin vermiştim. Adam senin gücün bak oysa benim gücüm de bu. Ben sana benzetme. Evet arkadaşlar neyse şimdi hala yapıyorum. Yap yap yap. Aha milyon yaptım. Şimdi satsam bunu. Evet iki yüz milyon yaptım. Şimdi zıpla zıpla. Arkadaşlar bakın şimdi ne açacağım. Son yumurta arkadaşlar. Son bir tane yumurta var. O yum Ay! Boşuna para götürdüm arkadaşlar. Para gitti. Para gitti. Para gitti. Ya yavlo bir diyor ya. İğrenç. Arkadaşlar ben şu en sondakini bakın yani. Bunu açacağım. Kaç lira bu? elli milyon gidiyor arkadaşlar. Aha açtım. Uy! Melek çıktı arkadaşlar. Kötü melek bu ama. Sinirli meleğim ben. Çocuk bana sinirli melek. Sinirli melek de diyor arkadaşlar bana. Sinirli melek. Diğer takılı pedimi de çıkartayım da. Şunu da çıkartayım. Şunu da açayım. Şimdi arkadaşlar bakalım kaç çıkacak. Şimdi şuraya gelelim. Şöyle gelelim de arkadaşlar.
Ulan videoda olmadım. Bir dakikasına baksana lan.
Arkadaşlar dört dakika. Ee, arkadaşlar bu kadar dört dakikada ne kadar geçtik? Arkadaşlar dumbbell artık elimde görünmüyor. Kaldıramıyorum dumbbell'ımı. Ha kaldırıyorum artık. yetmiş k veriyor. Neden dört dakika video olmaz? Kanka <laughs> arkadaşlar Harun diyor ki videoyu kapat kanka diyor. Kapatmayacağım ama.
Bence.
Ya dört dakikalık video mu olur arkadaşlar değil mi?
Evet.
Olmaz.
Lan ben yedi dakikalık video atıyorum YouTube'a.
Tamam benim arkadaşlar on dokuz dakikalık videolarım oluyor. on dokuz dakikanın altı.
Bir saatlik videolarım var.
Arkadaşlar bir milyon altın dumbbell aldım. Mega dumbbell, efsanevi dumbbell, efsanevi mega dumbbell.
Kanka hadi lan. Lan Fortnite videosu çekek lan.
Kanka çekeriz. Arkadaşlar Fortnite videosu çekem diyor. Çekeriz ama. Çekeriz bilmiyorum.
Hadi lan.
Aha arkadaşlar bakın. Bunda kaldım. Uy.
Hadi kanka hadi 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 hadi.
Ya videoyu bitirmeyeceğim. on dokuz dakika olunca bitireceğim.
Hayır on dakika. on dakika.
Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar işte çekeceğim, bitireceğim sonra. Hadi bakın. Kaldır kaldır. Arkadaşlar yedi milyon kastım bile, gördünüz mü?
on dakika on dokuz değil.
sekiz milyon kastım. Kanka sen oyna çekeriz. Arkadaşlar Harun'la plan yapıyoruz. Bir tane daha video gelecek. Fortnite videosu, Fortnite videosu, Fortnite videosu. Harun beni de salağa çevirdi.
Farklı bir oyuna gir.
<laughs> Kanka buna gir, beraber video çekelim.
Yok Roblox'la.
Söz veriyor.
Arkadaşlar şey e, Harun'a bir şey için söz vereceğim. O yüzden iki tane videoyu durduruyorum. Bir saniye arkadaşlar, durduracağım da ha durduruyorum. Arkadaşlar evet hallettik. Takipçi ekledim Harun'a. Yani Harun'a takipçi ekledik. Harun şimdi gelecek hayırlısı. Olur, hayırlı olursa gelecek Harun şimdi.
Bazen bazen joinlenmiyor kanka. Of, al işte ya. Üf, İki saat bekleyeceğiz şimdi.
Harun gelene kadar arkadaşlar otuz üç milyon yaptım ve bunu satalım. Şimdi arkadaşlar sattım. Evet zengin oldum.
Kanka olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Hmm, tıkla bakayım yine. Arkadaşlar bir saniye. <laughs> altı dakikadır kayıttaymışım.
Dur bekle.
Ne? Bir saniye. Arkadaşlar devam ettirdim. Şimdi arkadaşlar biraz da büyüyeceğim. Şuna gelin. Büyümek almak istiyorum. Tankta Hulk almışız. Şimdi arkadaşlar yüz beş milyon, hadi bakayım. Şimdi zengin oldum arkadaşlar. O yüzden aha arkadaşlar Titan'a geldim. Arkadaşlar o on dakika ve on bir dakika olunca bitireceğim. sekiz yüz oha oha on on artık konuşamıyorum arkadaşlar ya. Salağa döndüm ya. Konuşamıyorum artık ya. Arkadaşlar şimdi aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar eğer Harun Harun yazarsanız Harun'un kanalına da abone olun. Arkadaşlar eğer benim kanalıma like atın, beğenin, abone olun. Arkadaşlar bunları da Harun'a da bunları yapın. Bizi beni izlediğinizi bitiriyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için sağ olun. Bay bay. Arkadaşlar son bir şey yapacağım. Şunu arkadaşlar otuz üç milyon yaptıktan sonra hemen bitireceğim videoyu arkadaşlar. Şimdi hızlıca yapalım. Yani arkadaşlar neyse şimdi satıyorum. Ve arkadaşlar günün arkadaşlar sen yapıyorum. Hazır mısınız? Selledim. Beni izlediğiniz için sağ olun. Bay bay.